Kimi hikayeler vardır, kalbimize sessizce dokunur. Bağırmadan, parlamadan, sadece insan olmanın ne anlama geldiğini hatırlatarak. Ben Mikaelsen'in Petey romanı da tam olarak böyle bir hikayedir. Bir bakıma bu roman, görünmeyen insanların romanıdır. Görülmeyen çocukların, anlaşılmayan kalplerin, unutulmuş umutların. Roman, bin dokuz yüz yirmilerin başında yanlışlıkla zeka geriliği tanısı konan bir çocukla başlar. Petey Corbin. Gerçekte beyin felci geçirmiştir ama o dönemde kimse bunun ne anlama geldiğini bilmez. Tıbbi bilgisizlik, ilgisizlik ve toplumsal önyargılar birleşince Petey küçük yaşta bir akıl hastanesine kapatılır ve orada insanların unuttuğu bir köşede büyür. Ama işte Mikaelsen'in yaptığı şey tam da burada etkileyicidir. Petey'in hikayesini acı bir kurbanlık olarak değil, insan olmanın onuruyla anlatır. Petey konuşamaz, yürüyemez, ellerini bile doğru dürüst kullanamaz. Ama duyguları vardır. Sevgiyi anlar, dostluğu tanır ve acıyı hisseder. Mikaelsen okuyucuya Petey'in iç dünyasını sessiz bir çığlık gibi sunar. Roman boyunca Petey'in çevresindeki insanların ona nasıl davrandığını görürüz. Kimi acır, kimi görmezden gelir, kimi de küçümser. Fakat bazen bir el uzanır. Kısa ama unutulmaz bir el. O ellerden biri Calvin'indir. Küçük bir çocukken Petey ile tanışır, onu anlamaya çalışır. Bu iki karakterin dostluğu romanın kalbini oluşturur. Yıllar geçse de aralarındaki bağ kopmaz. Mikaelsen burada zamana karşı duran bir insan hikayesi anlatır. Konuşmadan anlaşmanın, sevmenin, dokunmanın hikayesini. Petey'i özel kılan şey engelli bir karakteri acı nesnesi haline getirmemesi. Tam tersine onun aracılığıyla sağlam görünen bizleri sorgular aslında. Kim gerçekten engelli sorusunu sorarız. Hareket edemeyen Petey mi yoksa sevgiyi ifade edemeyen bizler mi? Yazar hikayeyi iki zaman diliminde ilerletir. Gençlik ve yaşlılık. Bu geçiş insanın hem bireysel hem toplumsal olgunlaşmasını da gösterir. Petey'in bakım evinde geçen yaşlılık yılları bize umut verir. Çünkü hala hatırlayanlar vardır. Çünkü sevgi zamanla bile kaybolmaz. Romanın dili sade ama duygusu derindir. Mikaelsen süslü cümlelerle değil, sessizlikle anlatır koca hikayeyi. Bu yüzden seslendirmeye çok uygun bir yapısı vardır. Her kelime bir nefes, her duraklama bir kalp atışı gibidir. Kitap bittiğinde elimizde sadece bir hikaye kalmaz. Koca bir vicdan kalır. Toplumun anlamadığı bir çocuğun nasıl anlamın ta kendisi haline geldiğini görürüz. Ve belki de en çok şunu düşünürüz. Birini gerçekten görmek için göz yeter mi, yoksa kalp mi gerekir? Petey'in hikayesi bize cevabı sessizce fısıldar. Der ki, sevgi görünmeyeni görmektir.